Selamünaleyküm, hayırlı günler herkese. Ee, şu anda e, Van'ın Muradiye Açıkyol köyündeyiz.
Aleykümselam.
E, Cahit Bulut'un bahçesindeyiz şu anda. E, amcam olur kendisi. E, sezonun ilk bahçesini, sezonun ilk e, amcanın bahçesinde açtık. E, şu anda yapılmış olduğumuz e, budama sistemi e, gübre e, dal budaması, yani sert kesim değil. Şimdi düzenli olarak ilaçlamasını yaparsanız e, sert kesime gitmez hiçbir zaman. Yani e, şu şu dalı keseceğinize şuradan ufak dalları kesersiniz. Dal budaması yaparsınız. E, budamanın da e, faydalarını söyleyeyim size. Hem e, meyvenin kalitesi olarak fark edersiniz. Hem de e, ilaçlamada tasarruf edersiniz. E, tabii e, budama çeşitleri de var. Yani budama çeşitlerine göre de değişiyor. E, yani elmanın ayrıdır, cevizin ayrıdır, e, kirazın ayrıdır, kayısının ayrıdır. Şu anda bizim yapmış olduğumuz e, kırmızı kışık elma budaması. E, bu şekilde zaten görüyorsunuz. Zaten çek dal, dal budaması yapıyor. Yani elimizin